Azerbaycanlıların soyu ve kökenine dair geçmişten günümüze birçok teori ortaya atılmıştır. Sovyetler Birliği döneminde Stalin'in ön ayak olduğu medya tezine göre milattan önce dokuzuncu ve dördüncü yüzyıllar arasında medyada İrani diller konuşan Atropatenalılar Orta Çağ'da Türklerin bölgeye yerleşmesiyle Türk dilini benimseyip Türkleşmiştir. Bu teori uzun yıllar Sovyet bilim adamlarınca savunulmuş olup Azerbaycanlılar Sovyetlerin ilk kurulduğu yıllarda Türk halkı olarak anılırken bir anda Azeri olarak anılmaya başlanmıştır. Fakat benzer fikirleri savunanların aynı dönemlerde bölgeye hükmeden İskitleri Türk olarak görmemesi de bir çelişki oluşturmaktadır. Öyle ki bölgeye o dönemlerde bölgeyi Türkleştirebilecek kadar yoğun bir Türk göçünün olması gerekmektedir. Ve bu göçün de aynı dönemde Ruslara göre Türklerin yaşadığı Altaylardan bir anda organize bir şekilde gelmesinin imkanı yoktur. Aynı bilimsel temellere dayanmayan tezi İran'da benimsemekte geç kalmamıştır. Özellikle Şahlık rejimi esnasında Azerbaycanlıların aslında Pers, Med kökenli bir halk olduğu propagandası yapılmıştır. Yine başka bir Rus bilim adamı olan Petruşevski'nin tezine göre bölgenin kadim ülkelerinden olan Albanya, Müslüman Arapların yedi yüz beş tarihinde bölgeye gelmesiyle yıkılmış, sonrasında Hristiyanlıkta kalan Albanyalılar Ermeni milletini, Müslümanlığa geçen Albanyalılar ise Azeri milletini ortaya çıkartmıştır. Bu tez asıl Azerbaycan nüfusunu barındıran Tebriz ve çevresini hiç dikkate almadan hazırlanmıştır. Öyle ki Güney Azerbaycan hiçbir zaman Albanya egemenliğinde olmamıştır. Ayrıca Müslüman olan halkın Türkler henüz bölgede yoğun bir şekilde etkin değilken Arapça yerine Türkçe konuşmaya başlaması da bu tezin açıklayamadığı bir konudur. Aslen Azerbaycan kökenli olmasına karşın İran'ın tarih tezini savunan İranlı dil bilimci Ahmet Kesrevi'ye göre ise Azerbaycanlılar Büyük Selçuklu Devleti zamanında Türkçe konuşmaya başlayan Fars kökenli bir halktır. Fakat bu tezde Büyük Selçuklu Devleti'nde ordu haricinde Türkçenin pek fazla etkin kullanılmadığını göz ardı etmektedir. Ayrıca bu tez neden belli gelenek görenekleriyle bariz şekilde Farslardan ayrışan tek bir halkın Türkleştiğini, diğer Farsi halkların Türkleşmediğini açıklayamamaktadır. Bu tezlerin arasındaki boşluklar aslında Azerbaycanlıların Türk olduğunu desteklemektedir. Azerbaycan bölgesine ilk Türk göçü İskitler döneminde milattan önce yedinci yüzyıllarda başlamıştır. İran ve Yunan kaynaklarında İskit akınlarından sıkça bahsedilmekte olup İskitler o dönemde İran ve Anadolu içlerine başarılı akınlar gerçekleştirmekteydiler.
İkinci dalga Türk göçü ise Batı Hun Devleti'nin Çin ve Doğu Hun Devleti ittifakına karşı yenilmesi sonucu Türklerin daha batıya göç etmeye başlamasıyla birlikte milattan sonra ikinci. dördüncü yüzyıllarda gerçekleşmiştir. Sonrasında kurulan Avrupa Hun İmparatorluğu Kafkasya'nın ve Uralların önemli bir kısmını en doğusunda hakimiyeti altına almıştı. Sonrasında kurulan Büyük Göktürk Devleti'nin iki önemli uç beyliği olan Hazarlar ve Sabirler de Kuzey Kafkasya'yı denetim altına almışlar ve bölgeye Türk göçleri devam etmiştir. Fakat bu göçler en büyük dalga Türk göçünün yanında oldukça az sayıda insanla gerçekleşmiştir. En büyük ve son dalga Türk göçü on birinci yüzyılda Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kurulması ile Orta Asya'dan gelen Oğuz boylarının bölgeye yerleşmesiyle gerçekleşmiş olup Büyük Selçuklu Devleti günümüzde bağımsız olan üç Türk ülkesinin Türkiye, Türkmenistan ve Azerbaycan'ın tarihinde önemli bir yere sahiptir. Günümüzde bu üç Türk ülkesinde de aynı Oğuz boylarına ait yüzlerce yer ismi ve aynı gelenekler diğer Türk ülkelerinden daha yoğun bir şekilde görülmektedir. Gelecekte Osmanlı'yı ve Türkiye'yi kuracak olan Oğuz boyları daha batıya giderek Anadolu'ya yerleşmiş, Selçukluların kurulduğu coğrafyada kalan Türkler ise bugünkü Türkmenistan ve Azerbaycan'ı kurmuşlardır. Ayrıca Azerbaycan Türklerinin kökenine dair bir başka tez ise Azerbaycan Türklerinin bölgedeki kültürel yapılarını milattan önce dört bin yılına kadar götüren Kür Aras kültürünün Türklerin de etkilendiği bir kültür olduğuna dair tezdir. Azerbaycan Türkleri Büyük Selçuklu sonrasında Moğol istilasıyla bir süre Moğol egemenliğinde yaşadıktan sonra Büyük Timur İmparatorluğu'nda önemli görevlerde bulunmuş, sonrasında Akkoyunlu ve Karakoyunlu devletlerini kurmuşlardır. Şah İsmail Hareketi başladığı dönemde ise günümüz Sivas ilinden Hazar Denizi'ne kadar olan bölge Azerbaycan Türklerinin kültürel etkisi altındaydı. Fakat Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail arasındaki mücadelenin başlaması ve Şah İsmail'in yenilmesiyle birlikte on beşinci on altıncı yüzyıllarda Azerbaycan Kültür Dairesi içerisinde değerlendirilen birçok Türk topluluğu günümüz Azerbaycan'ına göç etmiştir. Bugün İran'ın Güney Azerbaycan bölgesindeki Ahar şehri civarında yaşayan Karadağlılar, Tahran, Kazvin, Zencan civarında yaşayan Şahsevenler olarak anılan Azerbaycan Türkleri, Doğu Anadolu'dan on beşinci yüzyılda göç eden Türk topluluklarına örnek gösterilebilirler. Şah İsmail ile birlikte yeni bir devlet kuran ve kültürleri tekrar şekillenen Azerbaycan Türkleri sonrasında Afşar ve Kaçar hanedanlıkları ile İran ve Azerbaycan coğrafyasını bin dokuz yüz yirmi beş tarihine kadar yönetmişlerdir. Nadir Şah döneminde Bağdat'tan Hindistan içlerine uzanan bir devlet kuran Azerbaycan Türkleri günümüzde yoğun olarak İran ve bağımsız Azerbaycan sınırları içerisinde yaşamakta olup toplam nüfusları kırk milyon civarındadır.